Azerbaycan'a veya özelde Bakü'ye bireysel olarak bir gezi planı yapıyorsanız Abşeron ve Gobustan turlarını listenize muhakkak ekleyin. Gitmediğinizde çok şey kaçıracağınızı düşündüğümüz bu turlar hakkında kısa bilgiler vererek ilerleyelim. Bakü'de Abşeron turları genelde iki kısım olarak değerlendiriliyor. İlki sabah saatlerinde başlayıp öğleyin tamamlanıyor. Bakü'nün Karadağ rayonu Gobustan ilçesi yolu üzerindeki Bibi Heybet Camii ile başlayan tur sırasıyla Çamur Volkanları ve Gobustan Milli Parkı gezileriyle devam ediyor. Abşeron Yarımadası'ndaki ikinci turumuz ise Bakü'ye yaklaşık yirmi ila yirmi beş kilometrelik bir çevrede öğleden sonra gerçekleşiyor. Burada sırasıyla Ateşgah, Yanardağ, Ramana Kalesi ve Haydar Aliyev Kültür Merkezi geziliyor. Bakü'den hareket ederek düzenlenen Abşeron turlarının ücretleri merak konusu oluyor. Turlar genelde otellerin resepsiyonlarına tur broşürlerini bırakıyorlar. Bakü'de özellikle Nizami Caddesi veya içeri şehirde bu turları düzenleyen şirketlerin elemanları sizlere tanıtım yapıyorlar. Bizim kaldığımız Mid City Hotel'de resepsiyonda olan Azerbaycan tur firmasının broşürünü görüyorsunuz. Abşeron bir ve Abşeron iki turlarından istediğiniz birisine elli manat karşılığı gidebilirsiniz. Ama bizim tavsiyemiz Day Trip Bakü, yani günübirlik Abşeron turuna katılmanız yönünde. Çünkü daha makul fiyat. Fakat bu fiyatlar içerisinde müze ve ören yeri giriş biletlerinin olmadığını belirtelim. Onların ne kadar olduğunu ayrıca belirteceğiz. Ayrıca şunu da not edelim. Günübirlik Bakü gezisine katılanlara içeri şehir turu ücretsiz veriliyor denilmişti. Görüldüğü üzere kısaca S A T yani Smile Azerbaycan Tur firmasının ücretleri de hemen hemen aynı. Abşeron bir ve iki turları kırk dokuzar manat, tüm gün turu ise altmış dokuz manat. Sitelerine giriş yaptığınızda fiyatı ancak gidiş ve geliş araç ücretiyle rehberlik ücretinin dahil olduğunu görürsünüz. Kişi başı yetmiş manat yaklaşık kırk dolar civarına denk geliyor. Peki şimdi soru şu. Daha uygun yok mu? El cevap var tabii ki. Veya soruyu şöyle sorduğunuzu düşünüyorum. Siz hangi tura karar verdiniz ve ödediğiniz toplam tur ücreti ne oldu? Gobustan ve Abşeron turunu biz Bakü'ye gitmeden önce Booking'den satın almıştık.
İki kişi için günübirlik tura ödediğim tutar ekranda görüldüğü üzere otuz iki dolar. Daha önce de dediğim gibi buna kişi başı olmak üzere Gobustan Çamur Volkanlarına ulaşım için ödeyeceğim yirmi beş manat, Gobustan Milli Parkı'na giriş için on manat ve Ateş Tapınağı ile Yanardağ combo biletleri için ödeyeceğim on beş manat dahil değil. Yani kişi başı toplam elli manatta müze giriş ve volkanlara ulaşım bedeli ödemiş oldum. İki kişi toplam yüz manat etti. Bu da yaklaşık altmış dolar tutuyor. Yani iki kişi tur ve giriş ücretleri dahil toplam doksan iki dolar ödemiş olduk. Yalnız yemek ve diğer şahsi giderler bunun haricinde. Bizden sonra Booking sayfasını kontrol ettiğimde öğle yemeğinde eklediklerini gördüm. Yani fiyat gayet makul. Tur elemanlarından bu turları kiralamak yerine açıklamada bıraktığım linkten ilerleyerek Booking'den bu turları satın almak daha mantıklı. Biz bilmeden en mantıklı olanı tercih etmişiz. Son olarak Ramana Kalesi gezisi bizim turumuzda yoktu. Onu da ayrıca belirtmeliyim. Evet, şimdi Abşeron turumuza Gobustan ile başlayacağız. Şu an Bakü Neftçiler Bulvarı'nda aracımızla Gobustan'a doğru ilerliyoruz. Turumuzun ilk ayağı öğleden sonrasına kadar devam edecek. Evvela Bakü'ye yaklaşık yedi sekiz kilometre mesafede olan Bibi Heybet Camii ile turumuza başlayacağız. Sonrasında Gobustan ilçesinde çamur volkanlarına çıkacağımız ve bizi yol kenarında bekleyen araçlara doğru hareket edeceğiz. Gobustan'daki turumuzun son noktası Milli Park olacak. Evet, şimdi izlenim ve anlatımlarımız ile birlikte bu gezi noktalarını yakından tanımaya çalışalım. Evet, şu anda Bibi Heybet Camisi'ndeyiz. Bibi Heybet Camisi ile alakalı kısa bir bilgi verelim. Bu cami on üçüncü yüzyılda Şirvanşah ikinci Ferruhzad tarafından inşa ettirilmiş bir yapıymış. Ee, bin dokuz yüz otuz altılarda bu yıkılmış, e, bu cami. E, günümüzdeki yapı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda, e, inşa edilmiş. Eski caminin hemen hemen birebir kopyası şeklinde yapılmış görüldüğü üzere. Evet. Bakü'de Bibi Heybet Camisi'ndeyiz. Bibi Heybet Camisi e, Seyit ve Seyidelerin e, kabirlerinin bulunduğu bir cami.
И вот а, здесь вот четыре могилы.
yedinci İmam Hüseyin Kazım'ın kızı e, Hazret Hakime Hanım e, evet kabri imiş.
Одна из находится другая и остальные две находятся Вот замечательный брат, находится что
E, burası e, bilhassa Şia için önemli bir e, nokta.
где то есть место
E, öyle ifade edelim. Evet. İçeri tamamen yemyeşil döşenmiş.
один раз в две тысячи восьмом году.
Efendime söyleyeyim. Bu yeni yapım bir cami. Bu şekilde. Evet.
Evet. Bibi Heybet'ten sonra şimdiki durağımız Gobustan Çamur Volkanları olacak. Çamur volkanlarına buradaki Lada araç, eski araçlarla beraber. Evet, şimdi Gobustan'da çamur volkanlarına doğru aracımızla hareket edeceğiz. Eski tip bir e, Lada aracımız. Eh, evet, yaklaşık yarım saatlik bir yolculuğun ardından çamur, çamur volkanlarına ulaşmış bulunuyoruz. Abi gazı yak- yakalım hadi bakalım.
Yes.
O, evet.
Metan gaz.
Metan gazı.
Yes, yes, natural.
Evet. Bildiğimiz orijinal metan gazı ne yapıyor? Yanıyor. Evet, çamur volkanlarındayız. Bakü'ye yaklaşık altmış altmış beş kilometre uzaklıkta Gobustan'dayız. Gobustan'da çamur volkanlarını, e, volkanları durağımız, yeni durağımız. E, bakacak olursak çamurlar ne yapıyor? Alttan e, metan gazı ile birlikte yüzeye çıkarken e, petrol, e, su ve çamur bileşiği bu şekilde volkan olarak çıkıyor. Bize anlatılan bu şekilde e, bir doğa olayı, güzel bir doğa olayı. Biz şu anda en büyük volkandayız. En büyük çamur volkanındayız. Ee, evet, çamur volkanlarında vol-, en büyük volkanın karşısındaki gölün olduğu kısma geldik. Aslında bir gölden daha ziyade çamur gölü desek daha iyi. Çünkü çok derin değil. Efendime söyleyeyim, ortası kaynıyor. İnsanlar buraya e, vücutlarındaki deri, e, derilerinde oluşabilecek çeşitli hastalıklar için şifa kaynağı niyetiyle geliyorlarmış.
Efendim biletleriniz bendedir, tamam mı?
Уже после этого, они уже шли на охоту, чтобы сделать более успешным, потому что они бывали более они верили в And my friends, uh, even now we are dancing with a finger.
Evet, Gobustan Milli Parkı'ndayız. Şu anda e, parkı geziyoruz. Burası daha önceden bir zelzele geçirdiği için bu taşlar bu şekilde gözüküyor.
Just one finger. Yeah, just we are keeping our fingers like a classic.
Ee,
Like like this.
evet.
Yeah. Ah, like this.
Şurada yakınlaştırayım.
Aynen, aynen. <laughs> The symbol of sun. Вот наверху мы сейчас видим символ солнца.
Bu avcı gemisiymiş. Her bir çubuk bir avcıyı ifade ediyormuş.
And uh, here we can see two archers over here. Вот здесь видим двух лучников. Burada uh, deməli gəmidən aşağıda olan iki kişi. Bunlar avcılardır.
Evet, burası Gobustan'da ana hava sığınağı diye geçiyor. Daha önceden burası mağaraymış. Daha sonradan tabii e, burada büyük bir zelzele olduktan sonra e, bu taşlar üst üste yıkılmış ve bu hale almış. Dolayısıyla e, ilk halinden uzak, yani üst, üstü açılmış. E, avladıkları e, yaklaşık takriben burasının tarihi on bin ile on beş bin yıl arası dendi. E, şu alanda mutfak e, varmış. Burada e, avladıkları geyik ve benzeri gibi hayvanları bu alanda kesip e, bur- burada pişirip e, burada yiyorlarmış. Ama burası daha genişmiş. Buradan geçen kadın erkek mi buluyordu?
Evet. Evet, yani kim ki erkeksiz idi erkek buluyordular burada.
Evet, burada kadınların mutlu olabilmesi için üç kez buradan geçmesi lazımmış ki erkek bulabilsin. Evet.
Domestication of animals in Gobustan, first time here.
Gobustan'da Ovçular Sığınağı'ndayız.
And especially dogs.
Bu hayvanların evcilleştirildiği bir mağaraymış.
From the Neolithic, they understood that some of their animals could be very useful for them.
Özellikle öncelikle köpek hayvanları e, burada evcilleştirilmeye başlanmış.
For something. And especially dogs. Uh, до землетрясения средние века они могли одновременно от шестидесяти до семидесяти сантиметров. Представляете? Вот до землетрясения получается. And is officially from six to four thousand years old. Like this area. İki tane hamile kadındır. O taraf, soldaki taraf. Hamile kadınlar matriarkatı bildiriyor. Yani burada kadının büyük bir güç olmasını bildiriyor efendim. Hem de burada sol tarafta biz hamile inek görüyoruz ki hamilelik ümumiyyətlə onlar için çok e, sembolik bir şey olmuş, kutsal bir şeydir. Çünkü onlar hamileliğin asıl nedenini anlayamıyorlardı. Neolit devrine kadar. <laughs> Yeah.
Evet, evet, Gobustan'dan doğru buranın en büyük hapishanesi hemen bu ovadaymış.
Which one?
Gördüğü gibi beyaz.
It was before the railway station.
Evet.
It could be. But they stopped it from the
Onların tabiriyle sizin Silivri, Silivri'niz bizim burası diyor.
Yeah.
Evet.
Turumuzun öğleye kadar olan bölümünü tamamlayarak Bakü'ye geri dönüyoruz. Bakü'ye yaklaştığımızı karşımızdaki alev kulelerinden anlayabiliyoruz. Şimdi gezimizin ikinci ayağını icra edeceğiz. Evvela Bakü merkeze yaklaşık yirmi kilometre civarı uzaklıkta yer alan Surahane bölgesindeki ateşgaha gideceğiz. Dünyadaki üç Zerdüşt tapınağından birisi olan Ateşgah'tan sonraki durağımız ise Yanardağ olacak. Ve nihayet son durağımız ise Haydar Aliyev Kültür Merkezi'nin bahçesindeki I Love Baku yazısının önünde fotoğraf çekimi olacak. Tekrar belirtmeliyim ki günübirlik Bakü turunu mutlaka deneyimleyin. Ateşgah mabedindeyiz. Mabed içerisinde merkezi ibadetgah karşımızda duruyor. Biraz sonra e, rehberimizden gerekli malumatı alacağız.
Demek efendim biz şu anda Ateş Tapınağı'ndayız.
Evet.
Ateş Tapınağı e, bildiğimiz gibi iki tane dinin bir arada yaşamasıyla ilgili bir tapınaktır. Yani bu tek Zerdüştlerin değil hem de e, Hintlilerin tapınağıdır. Burada demek iki e, tayfa, e, Pencabiler ve Sikh tayfaları vardır. Yani Hintlilerin tayfaları ve hem de ki burada Parsi tayfası yaşıyordur. E, Parsiler İran'dan gelmiştir buraya ikinci yüzyılda ve onlar ateşi, ateşi duyduğunda, çünkü ateş onlarda kutsaldır e, ve onların tanrılarıdır ve onlar geldiler buraya, Azerbaycan'a göç ettiler. Burada doğalgaz yatakları her zaman çok zengindir ve e, yer- yerin altından bu kadar doğalgaz çıkıyordu ve onlar da bu celbetti, dikkatini çekti. Ondan sonra burada ilk insanlar Parsiler idi ama on dört, on dört, on beşinci yüzyıllarda İpek yolunun e, artık inkişaf etmesiyle bağlı bizim ülkede bura e, Hintliler geldi. Ve bu Hintliler artık kendi tanrılarını da özleriyle getirmişlerdi. Shiva ve Ganesh tanrılarını onlara tapıyorlardı. Ama ilk önce bunlar tacirlerdi ve bu odalarda o zamanlar tacirler yaşıyordu. Bunlar onların oteliydi. E, duraklama noktasıydı, öyle söyleyeyim. E, ve bunların ismi Karvansaray'dır. Kervansaraylar. Ama birkaç müddetten sonra evet, hücreler, evet.
Bur- buradakiler hücre, hücre oluyor değil mi? Tek tek pencereler. Yani kervansaray konaklama yeri olarak mı kullanılıyordu bunlar?
Aynen, aynen. Konaklama yeri daha çok tacirler için.
Hı hı.
Ondan sonra da bunlar e, yerli Zerdüştleri gördüğünde bunlarla arkadaş olundular.
Hı hı.
Çünkü ideoloji asketizm ideolojisiydi ve ondan sonra bu ideoloji onları sık sık e, yani bağladı.
Hı hı. Hı hı.
İdeoloji bakımından onlar çok yakın arkadaş oldular.
Evet.
E, sonradan biz mesela biz yukarıya taraf bakıyoruz ve burada e, sol tarafta yukarıda biz yukarı kervansarayı görüyoruz. Ve bu kervansaray E, demek o zamanlar çok önemli konuklar için nəzərdə tutulmuştur.
Evet. Evet.
E, burada Alexander Dumas, ünlü Fransız yazarı ve ünlü kimyager e, demek Mendeleyev yaşamıştılar.
Evet. Evet.
E, çünkü Mendeleyev bura e, petrolü daha da temizlemek için geliyordu. Petrol burada bulunduğundan sonra bin sekiz yüz kırk altı yılından sonra. Ama Dumas bura gelmişti ki Azerbaycan'da ve Kafkasya'da yaşayan etnik grupları tanıtsın ve onlar hakkında bilgi versin insanlara.
Evet.
Ee, ve həmçinin de Avropalılara tabii ki. Ee, ve burada onların tüm e, gerekli kondisyonları vardı yaşam için. Tüm gerekli şartları vardı. Bunların e, su e, bulunduran e, demek e, su çeken bir e, nasıl söyleyeyim size de Türkçeden e, su kuyular, su kuyusu vardı. Su kuyusu vardı.
Kuyu, evet, evet. Ha, kuyu.
Ondan sonra e, burada onların kurban verilme bir yeri vardır bu tarafta.
Hı hı.
Sonra bu tapınağın merkezinin hemen arkasında e, Hintlilerin e, öz bedenlerini ölenden sonra bedenini yakma, kremasyon için yeri vardır. Ve orada onlar artık ölülerinin bedenlerini yakıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
E, ve bu bizim ateş aslında yani doğal ateş değil. Yani doğal gaz ateşi değil. Bu artificial'dır. Yani sonradan çekilme gaz borusudur. Ee, burada doğal gaz bin dokuz yüz kırk iki yılına kadar yanırdı. Sonra bu bitti ve Zerdüştler de buranı terk etti. Düşündüler ki onların tanrıları onlardan küstü və yaxud da ki onları terk etti. Ondan sonra da onlar buranı terk ettiler. Və e, bundan sonra bin dokuz yüz altmış beş yılına gelindiğinde Sovetler döneminde artık Sovetler e, Birliği buraya yeni gaz borusu inşa etti ve e, gazın e, gazı yandırdı, doğal gazı yandırdı.
Evet.
Ondan sonra burası tek tapınak değil, hem de müze oldu. Çünkü Sovetlerin ve Zerdüşt'ün ideolojisi biraz birbirine benziyor. Yani çünkü yani bir taraftan ateizm ve bir taraftan Zerdüştlük.
Evet.
Yani tek Allah'lık değil, böyle söyleyeyim.
Hı hı.
Evet ve burada da mesela sekizinci yüzyılda Ərəblər gəldiğinde onlar Zerdüştləri burada kütləvi şəkildə edam etməyə və öldürməyə başladılar. Çünki kafir olduğunu düşünürdülər. Ama işte bir müddətdən sonra onlar Avestanı buldular, onların kutsal kitabını və ondan sonra onları öldürməyi rədd edib də onların həyatını korumaya çalıştılar.
Hı hı.
Çünki onların tabirincə artıq e, bunlar əhli kitab olmuşdular bunlar üçün və kitabları olduğundan onların həyatlarını burada da korudular. Ara, arabada.
Anladım. Ee, şu, burası merkezi ibadetgah sanırım, değil mi? Karşı tarafımız.
Evet, evet. Aynen.
Bu e, bina e, aslıyla duruyor mu? Yani şu anki sonradan mı yapılan bir bina?
Yok, bu restore edilmiş bir binadır.
Ee, evet.
Ama e, eskiydi.
Evet.
Şimdi yalnız biraz kosmetik e, yapılanması var.
Evet.
Yani restore edilmiştir ama tabii ki de eskidir.
Kitabe e,
Bu kitabe bir yukarıdan biz görürük bu kitabeni. Bu aslında bir duadır.
evet. Evet.
İsmi Gangpati'dir. E, Deməli Ganesh tanrısına e, həvalə olunmuşdur. Yəni bu tanrı və ona görədir.
Evet.
E, demək burada üç tane dil vardı insanın konuştuğu.
Evet.
Bir Farsçaydı, bir Pencap diliydi, bir de Sanskrit diliydi. Yani Sanskrit dili de şimdiki Hint dilinin e, babası konumuna geliyor.
Evet.
Onun önceki versiyonu.
Evet.
Ve şimdi e, burada yazıyor ki Ganesh bize güç ver, Ganesh bize para ver ve Ganesh bize bilgi ver. Çünkü Ganesh onların Hintlilerin bilgi ve de maddiyat tanrısı olarak biliniyor.
Evet.
Ve onlar Hintliler tüm işlere başladığında ondan bir e, bir tık önce e, Ganesh'e bir ibadet yapıyorlar. Böyle söyleyeyim.
Tamam. Tamamdır.
तीन
Evet, şu anda Yanardağ'dayız.
Bu yanardağ e, demek üç binden dört bin yıla kadar her gün yanıyor. Her hava, her hava koşulları altında yanıyor. Hem kar hava, karlı havada hem yağmurlu havada yanıyor. Yani fark etmez onun için. Çünkü e, onun içerisinde henüz propan gazı vardır. Aa, yani o propan gazı da tabii ki de ne zamansa bitecek. Ne zaman bittiğini hiç kimse bilmiyor. Aa, ve burada o zamanlar tüm dağ yanıyordu. bin dokuz yüz kırk üç yılına kadar, ta ki Sovyetlerin kararıyla İkinci Dünya Savaşı e, sebebiyle orasını kapa- kapatmasına kadar. Yani İkinci Dünya Savaşı sırasında Sovyetler e, lideri Stalin emir verdi ki bunun üstünü toprakla kapatın, bu dağın üstünü. Ondan sonra üst tarafı da yanma, yanmağa gitmiş. Yani e, orada gaz bitmiş çünkü bin dokuz yüz kırk üç yılında e, ve şimdiye kadar aşağı taraf yanıyor.
Evet, karşımızda Haydar Aliyev Kültür Merkezi. Gördüğünüz gibi. Burada da insanlar, evet, I love Bakü yazısı ile fotoğraf çektiriyorlar. Nereye karşı? Haydar Aliyev Kültür Merkezi'ne karşı.